Herkese merhabalar sevgili dostlar. otuz Nisan Pazar günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İstanbul tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Dilerseniz onu da seyredebilirsiniz. İstanbul'da da on koşu var. Adana'da da bizi on koşu bekliyor gördüğünüz üzere. İstanbul'da da yedi çim üç sentetik vardı yanlış hatırlamıyorsam. Adana'da ise dokuz adet çim bir adet kum pist yarışı izleyeceğiz. Tabi bu yarışlar hem İstanbul için hem Adana için hava durumuna göre çimden işte Adana'da kuma, İstanbul'da sentetiğe alınabilir. Şunu belirteyim. Adana'da açıkçası ben birazcık daha hani yağmur var mıdır şu an için bilmiyorum ama zannetmiyorum. E, çim pistte koşulacaktır gibi geliyor yarışlar. Biz de tahminleri ona göre yapacağız. Ama aksi takdirde de zaten ıslak kum olacağı için çok fazla koşuları etkilemeyecektir. Bir de zaten programda sadece bir tane esas kum yarışı var. E, onun haricindeki diğer kayıtların tamamı yarış çimde koşulacakmış gibi yapıldığı için çok da fazla bir fark beklemiyoruz arkadaşlar, onu belirteyim. Meydan üç yaş Araplar bin yüz metre çim pist yarışıyla başlıyoruz ama abone değilseniz lütfen hemen abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videonun altında hemen abone olursanız ve e, dileyenler katılıyorsa olabilir. Videoyu beğenebilirseniz yine seviniriz. Videoyu beğenmeniz bizim için önemli. on dokuz gün evvel dördüncü olan bir isim çim pistte Sabırlı Efe dört numara. on dokuz gün evvel üçüncü olan bir isim yine çim pistte beş numara Selçuklu Rüzgarı. Arkadaşlar bu iki safkan bizim bu yarıştaki favorimizdir. dört beş yeterli olur küçük kupon isteyenler için. Geniş kupon isteyen arkadaşlarımıza ise burada bir numara Al Nasip ve üç numara Gözüm Aydın'ı da öneriyoruz. Ama önceliğimiz dört ve beştir. Tekrardan belirtmiş olayım. Fazla bir detay yok. Geçiyorum ikinci koşuya. on dört handikap dört yaş Araplar bin üç yüz çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda on iki adet safkan start alacak. Bu on iki isim içerisinde on dört gün evvel koşup kazanmış bir safkan Mehmet Salih Çelik'le birlikte bir yirmi yedi derecelerde görmüş bir isimden bahsediyoruz. on numara Köylü F M arkadaşlar ki biz son yarışında da önerdik. Çünkü bir önceki çim yarışındaki ikinciliğini referans almıştık. Burada da yine bu ismi öneriyoruz. beş numara Mufukcan Müslüm Çelik'le birlikte arkadaşlar şans vereceğiz. altmış üç günlük arasına, arasına rağmen burada iyi bir hazırlıkla geldiğini bildiğimiz bir safkan olduğu için değerlendiriyoruz. Benzeri bir durum Beyaz Sevgi için geçerli. Bir numara Beyaz Sevgi bu yıl yalnızca iki yarış koşabildi. Bu koşuda daha iyi performans sergileyeceğini bekliyoruz. Ee, ki geçtiğimiz yılda çim pistte iyi performansları vardı safkanın. Hışman Çizik'le izleyeceğiz bu ismi de. Buradaki tercihimiz arkadaşlar on, beş ve bir şeklinde olacak. Üçüncü koşuya gelelim. Şart dört, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda start alacak on adet safkan bulunmakta. Biz on safkan içerisinde burada arkadaşlar bir ismi favori görüyoruz. Bir numara Berisha. Burada arkadaşlar bizim e, favori olarak gördüğümüz isim. Kazanmasını bekliyoruz. Bu yarışı artık kazanacağını düşünüyorum ben. Tabi Tayyar Ali var burada mesela bir hafta evvel kazanan isim. İşte onun haricinde Hışman Çizik'le Makavi bulunuyor yedi numara. Ama e, birazcık daha bir numara Berisha'nın yarışıymış gibi gözüküyor arkadaşlar bu. O yüzden biz burada bir numarayı tek vermeyi mantıklı bir karar olarak değerlendirdik. Bir numara Berisha bu koşu için tek diyoruz. Dediğim gibi üç numara Tayyar abi, Tayyar Ali burada iyi bir at. Makavi iyi bir at. Hakeza iki numara Klambella yine söylemeyi unuttuk, onu da belirteyim. Bunlar da iyi isimler ama bu yarışta bir numaradan yana bir e, kanaat kullandık.
Dördüncü koşu şart dört dört yukarı Araplar iki binli kum pist yarışı arkadaşlar. on bir adet safkan start alıyor. Burada bir numarayla Günpınar'la başlayacağım. Yanına Hışman Çizik'le birlikte üç numara Baba Hakkı'yı ilave edeceğim. Emrah Sincan'la dört numara Berat'ım diyeceğim. Biraz kalitenin e, konuşacağı yarış gibi gözüküyor. Son dönem performansları kötü olsa da bu isimler için bunu söyleyebiliriz. Ee, çok garantiye almak isteyen varsa iki numara Palas Ali'de yazıp bir iki üç dört de yapabilirsiniz. Ama bizim esas tavsiyemiz burada arkadaşlar sizlere bir üç dört şeklinde üç atlı bir oyundur. Ama iki numarayı da belki değerlendirmeye alabilirsiniz. Beşinci koşuya geliyorum arkadaşlar. on altı handikap dört yukarı Arap atları bin dokuz yüz çim pist yarışı olacak. on iki adet safkanın start alacağı bir yarış bizleri bekliyor. Arkadaşlar burada Işman Çizik'le birlikte Dağ Kağan beş numaralı safkan favorimdir. Yanına burada Lider Kartal yedi numarayı öneriyorum. Ve bir diğer isim burada önereceğim sizlere arkadaşlar. Ki bence günün ciddi manada sürprizlerinden birisi olabilir. sekiz numara Ağaca Bey'i arkadaşlar. Bu yıl sadece bir yarış gördü. on dört gün evvel altıncı oldu. Geçmişte iki sıfır yedi derece görmüşlüğü var. Bu mesafeleri seven bir at diyebiliriz. Sinanlı'da da benzer bir durum var. Fakat Sinanlı elli yedi gün arası olduğu için yarış görmediğinden ötürü grup biraz sert gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. beş numara, yedi numara ve sekiz numara herkes için yazılması gerekiyor diyorum. Bununla beraber on bir numara Tatmar Bey iyi giden bir at. Bu atı da yazalım derim. on bir numarayı da ilave edelim ve dört atla burayı geçelim derim arkadaşlar. Başka düşünceniz bir at varsa tabii ki yazmakta serbestsiniz. Biz dört atlı bir öneri de bulunuyoruz sizlere. Altıncı koşuya gelelim. Meydan üç yaşlı Araplar bin yüz çim pist yarışı arkadaşlar. Start alacak on iki adet isim bulunmakta. Mehmet Salih Çelik'in binciyi Safkan on dokuz gün evvel ikinci oldu çim pistteki ilk yarışında. Oğlum Faruk beş numara arkadaşlar favorimiz. Yanına ilk defa çime çıkacak Hışman Çizik'le Göl Lalem sekiz numaralı Safkan Sakarbaşı Baydar hattına sahip olan bir Safkan. Burada şans veriyoruz. Benzeri bir durum yine burada Müslüm Çelik'le Odinhan Timurhan'ı hattına sahip Mamachita Bonita ve Turbo Bodrum hattına sahip Güneycem dokuz numara içinde geçerli, şans vereceğiz bu safkanlara da. Bu ikisi de bir birer hafta evvel e, üçüncülük elde etmişlerdi. E, yani burayı arkadaşlar şöyle bir oyun yapıyoruz. Anlayacağınız üzere beş numara peşine sekiz, dokuz, on şeklinde gidiyoruz bu yarışta arkadaşlar. Yedinci koşuya gelelim. on dört handikap üç yaşlı İngilizler bin üç yüz çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda start alacak on iki adet safkan bulunmakta. Hışman Çizikli on iki gün evvel ilk kez yarış kazanan bir isim Raymond Reddington iki numarayla başlıyorum. Daha sonra arkadaşlar e, burada on iki gün evvel yine yarış kazanan bir diğer safkan Batmacı Okan, şans vereceğim üç numara. Daha sonra peşine arkadaşlar burada Müslüm Çelik'le İncioğlu on numaraya şans veriyorum. Hemen ardından Mehmet Salih Çelik'le e, Şiringoma on iki numaraya da şans veriyorum arkadaşlar. Daha fazla at yazacaksanız burada Big Boss Ali'yi değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. iki numara, üç numara, on numara ve on iki numara şeklinde arkadaşlar dört at diyoruz. İsteyen Big Boss Ali'yi yazıp dört numarayı yazıp beş ata da çıkabilir.
sekizinci koşuya gelelim. Portakal Çiçeği koşusu, kısa vade altı dört yukarı İngilizler bin üç yüz metre çim pist yarışı. on adet safkan start alıyor arkadaşlar bu koşuda. Bizim bu koşu için değerlendirdiğimiz arkadaşlar bir favori gördüğümüz safkan bulunmakta. Onu söyleyeyim. Yani sizin belki farklı kanaatiniz olabilir bu yarış özelinde. Ama biz bu yarışta arkadaşlar bu ismi favori görüyoruz ve tek olarak size vereceğiz. Onu baştan söyleyeyim. Bu isim arkadaşlar iki numara Karabayırlı. on altı gün evvel altıncı oldu. Bir önceki yarış ikinci geldi çim pistte. Hışman Çizik'le start alıyor. bir on beş otuz sekiz geçmişte en iyi derecesi bu pistte elde ettiği derece ve rakiplerine kıyasladığımızda da en hızlı isim olduğunu görüyoruz bu mesafede. Evet, rakipleri olabilir bu yarışta. İşte Gökdeniz'im, Black Lion, e, Baba Şahin, yani burada yine Stark e, rakip olabilecek safkanlar. Zorlarsa King Fury de olabilir ama biz bu yarışı, hatta Grey Kurt, biz bu yarışı Karabayırlı'nın alacağı kanaatinde olduğumuz için tek olarak veriyoruz. Son çim yarışı e, ikinciliği de var. E, yakın dönemde e, yarışta koştu etti biliyoruz. Hışman Çizik'te iki numara Karabayırlı'yı arkadaşlar sizlere tek olarak veriyoruz. dokuzuncu koşu meydan üç yaşlı Araplar bin yüz metre arkadaşlar çim pist yarışı. E, on dokuz gün evvel koşup ikinci olmuş bir isim Nizamettin Demir'le start alacak. Muş Yıldızı on bir numara ilk değerlendireceğimiz safkandır. İlk defa çime çıkıyor. yirmi gün evvel üçüncü oldu. Hışman Çizik'le Çeçan Çeçan beş numaralı safkan ikinci önerimizdir. Yine ilk defa çime çıkacak Özgün Caş attı. Bay Özgün üç numara Mehmet Salih Çelik'le bir daha önereceğimiz bir safkandır. Bir hafta evvel yedinci olmasına rağmen çim pistte daha iyi gitmesini bekliyoruz. Ve son bir önerim daha olacak arkadaşlar sizlere. Burada e, yani şöyle söyleyeyim açıkçası, bir sürpriz olabileceği kanaatinde olduğum bir safkan daha var burada. Onu da size vermek istiyorum. Bu ismi öyle söyleyeyim. Açıkçası arkadaşlar burada. Şimdi bakın, önce verdiğimiz isimleri bir kez daha sayayım. Kafanız karışmasın daha sonra. on bir numara Muş Yıldızı'nı söyledik arkadaşlar. beş numarayı söyledik. Ve üç numara Bay Özgün'ü söyledik. Bunların haricinde on dokuz gün evvel çim pistte dördüncü olan, bence çok iyi bir yarış çıkardı aslında. Biraz eksiği var. Eğer o eksik tamamlandıysa Sarraf Sülo hattına sahip yedi numara Ada Kız bu yarışta arkadaşlar sürpriz olabilecek bir at. Ben bu atı da size sürpriz olarak en sona, hani kuponunuzun en sonuna en azından ekleyin diye veriyorum arkadaşlar. onuncu koşu on beş handikap dört yukarı İngilizler bin sekiz yüz çim pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda on iki adet safkan start alıyor. Ee, bizim ilk tercihimiz iki yarışları galibiyetle gelen bir safkan Aleko Boy altı numara. Hemen peşine on dört gün evvel bir yarış daha kazanan bir safkan var. Mehmet Salih Çelik'te Speed Blue beş numara. Şimdi beş ve altıyı yazdık. Bu iki isim garanti gördüğümüz safkanlar. İlave yapıyoruz. iki numara El Profesör. Sırayla gidiyorum bu arada. Verdiğimiz sıralamadır aynı şekilde.
Yani beş ve altıyı kesin yazın, sonrası sıralama. iki numara El Profesör, bir numara Moon Fairy, ee, daha sonra arkadaşlar yedi numara Casablanca, sekiz numara Mestinas şeklinde bir sıralama koyuyoruz. Bütün atları yazmanıza gerek yok. Fakat biz sadece size sıralama veriyoruz. Bunu da tekrardan hatırlatmakta fayda görüyorum. beş altı garanti isimler, devamına verdiğimiz sıralamayı yazabilirsiniz. Bu şekilde bu video bitiyor arkadaşlar. Diğer videomuz yayındadır. İzlemek isteyen arkadaşlarımızı o videoya da davet ediyoruz. Tabii kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ki bize destek olabilirsiniz. İsteyenler yine katılıyorsa olarak da destek olabilir. İstanbul tahminlerini de izleyebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.